Mümin suresi on bir. Dediler ki Rabbimiz bizi iki kere öldürdün ve iki kere dirilttin. Biz de günahlarımızı itiraf ettik. Şimdi çıkış için bir yol var mı?
İşte o Kalubela'daki hayatları. Oradan ölüp dünyaya geliyorlar. Dünyada da ölüp ahirete geçiyorlar. Kalu Bela'da Allah onları öldürdü, dünyaya gönderdi. Hatırlayamıyorlar şu an. Yani insanlık hatırlayamıyor. Mesela Mehdi'den söz alıyor Allah, peygamberlerden söz alıyor. Herkesle konuşuldu. Allah kendisi de bütün insanlarla konuştu. Beni Rabbiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet ediyoruz ya Rabbi dediler. Mehdi'den söz alıyor Allah. Peygamberimizden söz aldı. Yani kimlere yardım edeceği peygamberimizin, diğer peygamberlerin kimlere yardım edeceği, hepsinin sözleri alındı. Sonra dünyaya gönderildiler. Bir kısmı sözünden vazgeçti, bir kısmı sözünü yerine getirdi. Bu iki ölümden kasıt odur. Şimdi Darwinistler Kur'an'da evrim var diyorlar ya. Halbuki ilk başta ilk yaratılış bu dünyadaki yaratılış değil. Daha önce bir yaratılıyor, ölüyor, diriltiliyor. Biz diriltilmiş halimizle şu an yaşıyoruz. Yani öldük, dirildik biz. Bir daha öleceğiz, yeniden dirileceğiz.